Yaptığınız prim, ismimi kullanıp yaptığınız prim. Videoda ben yokum bile ama hepiniz kullandığınız beni kapakta gibi. İstemem birinizi bile yanımda, ben lazerim izlenim. Hepinizi geçerim üstünüzden asarak ve salak olursunuz benim için tacımı getirin, sesinizi kesin. Kral burada, Laz başlığa yazdı.
Laz yoksan bile moruk başla Laz yaz, primini kas kas, harbiden kas kas. Aa. Çalıyorsun içerik bari kapağını değiştir. Normal videoyu hile diye geçiştir. Supercell görünce ihtarı yersin, hile sil hemen tak diye değiştir. Aa. Priminiz bitmiyor ki, hepiniz olmuş primci. Gördüğünüz para bizde tabi olun BSC. YBC abin nerede butu? Hayırdır güzelim, izlenmiyorsun son zamanda. Gel sen gecelin. Gel sen gecelin. Gel sen gecelin. Gel sen gecelin. Doldur boşalt işim fake. Laz geldi lan çıkar ki. Bu alemde benim tek. Be benim tek. Hadi oradan lan trek. Çaktım geçtim Laz şimşek. Bu alemde benim tek. Be benim tek. YouTube'a giriyorum. Trende bakıyorum. Hani lan Berosan trendde değilsin, kanala ver bir son. Melike biberon. Barış'ım al bir don. Yani diğer bro YouTuber'ları tam birleş, benim tek dragon. Emrecan Ümidi oyunda en En çok Emrecan Ümidi. Baktı ki Baturay oyunda para var, oldu tam beseci. Garloş ile Batu %100 sığıntı, ikisi primci. Kanalın oyunken video atmıyorum beberat Alicim. Para kazanıyorsun saçına git be bak tuhafsın yebece. Konu bulamıyorsun hep TikTok çekiyorsun kanalın düşüşte. Bra Brawl Stars PUBG'ye odaklan işinin adı ne? Tabi salamıyorsun parayı seviyorsun yallah her an gele. Doldur boşalt işim fake. Laz geldi lan çıkar ki bu alemde beynim tek. Bebe beynim tek. Hadi oradan lan direkt. Çaktım geçtim laz şimşek. Bu alemde beynim tek. Bebe beynim tek. Doldur boşalt işim fake. Laz geldi lan çıkar ki bu alemde beynim tek. Bebe beynim tek. Hadi oradan lan direkt. Çaktım geçtim laz şimşek. Bu alemde beynim tek. Bebe beynim tek.